Altınay'da e, şöyle söyleyeyim, e, savunma sanayi tarafında e, özellikle e, bu sektöre doğru ciddi anlamda bir talep e, son zamanlarda var. E, ama burada e, bu işin ekmeğini e, Aselsan yiyor şu an için, onu söyleyeyim. E, Altınay tarafı e, hisse aslında iyi bir şirket e, ama e, işte geçmişteki o, o davranışlar, e, hareketler e, bizi e, neredeyse bir yılımıza mal oluyor.
Hı hı.
Yani hisse halka arz olduğunda e, otuz beş liradan başlamış hareket yüz yirmi liraya kadar devam etmiş ve çok kısa sürede, yani e, iki ayda otuz beş liradan yüz yirmi liraya gitmesi, ben açıkçası isterse altın bassın, altın üretsin, direkt yani kota, kottan çıkartırım yani o, o şirketi. Yani izin verilmemesi lazım iki ayda. Bu bir yılda yapsa anlarım ama iki ayda zaten halka arz oluyor, primli çıkıyor. Yani her ne olursa olsun sonuçta iskontolu deniyor ama bir şekilde e, yani aslında primli o hisseler. Normal şartlarda e, o bedava da halka arz olmuyor sonuç itibariyle. Yani yüz, yani bu yüz yirmiyi görmüş olması hisseyi e, şey gibi yapıyor. Yani bir anda e, normal bir e, sıradan bir e, ilçedeki otomotiv firmasını bir anda e, Tofaş'mış gibi hissetmesini sağlıyor o şirketin. Yani o kadar çok şişiyor ki piyasa değeri. Yani vay be diyorsunuz, bu yani çok büyük bir şirket. Halbuki değil aslında. Yani e, toplam iki yüz otuz beş milyonluk bir sermayesi var. İyi bir şirket ama e, işte böyle çok şişmiş olması zamanında e, işte o zamandan beri piyasada ne olursa olsun tepki veremiyor. Ama bakın e, Aselsan için bunu söyleyemiyorum. Çok daha istikrarlı gidiyor. Bilançoda da bunu görebiliyoruz, e, yansımalarını. Burada e, artık işte bir yıldır prim yapmamış olmasından kaynaklı olarak artık yavaş yavaş hisse taban seviyelerine oturmuş durumda. Yani fiyatını daha yeni yeni bulmaya başladı. Yani ben buraların e, yaklaşık olarak yetmiş beşin üzerinin artık hissede e, dip seviyeler olduğunu söyleyebilirim. E, bundan sonraki oluşabilecek fiyat hareketlerinde e, açıkçası mesela kısa vadeli düşünen için seksen sekiz seviyesi önemli bir direnç. Burası aşılırsa bir anda yüzü görebiliriz arkadaşlar. Teknik olarak görebiliriz. Ee, ama dediğim gibi böyle e, çok dikkatli hareket etmeniz lazım. Teknik olarak seksen sekiz çok kritik bir direnç. Burası aşılması durumunda ancak e, hisseyi e, O işlem hacminin artmasıyla birlikte tekrar yakın takip almamız lazım. Çünkü işlem hacmi minimum seviyeye inmiş. Bu şu demek arkadaşlar, e, bugün yarın bir şeyler olacak burada. Aşağı ya da yukarı. E, aşağı zaten olursa e, şu dikkat edeceğiniz rakamı da söyleyeyim. seksen bir fiyatın altında bir süre ilgilenmeyin. Yani bu bütün göstergeler satı işaret eder. seksen birin altı. Ama dediğim gibi yukarı yönde de seksen sekiz seksen yedi seviyesi çok kritik bir direnç. Burası aşıl, aşılırsa da yukarı yönlü gitme ihtimali daha yüksek. Bana sorarsanız teknik olarak e, şu piyasa koşullarında, yani borsanın yukarı yönlü gideceği beklentisi olmamış olsa e, aşağı doğru gitme ihtimali daha yüksek derdim. Ama şu an e, yukarı yönlü gitme ihtimali bu piyasa koşullarında yüzde ellinin daha üzerinde bir ihtimal diyebilirim.